Herkese günaydınlar. Bugün 10 yıldır evimizdeki kablo kaosuna son vermek istiyorum. Tam duvarın arkasından tam 13 tane kablo geliyor. Bunların bir kısmı işte internet hattı, telefon hattı, Apple TV hattı, Digiturk hattı, efendime söyleyeyim normal elektrik kablosu, fişi, ses cihazının kablosu, tam bir kaos vardı. Bunu yıllardır işte ünitelerimizde de çözmeliyiz. Özellikle mobilyalarımızda çözmeliyiz. İnsanlar bundan çok rahatsız diye. Ama bugün kesin kararlıyım. İnşallah sıfıra düşüreceğim. Bütün ünitenin arkasına delikler açarak bütün kabloların tamamını o deliklerden arka tarafta temiz bir yerde toplayacağım. Aynı zamanda merkezi bir sistemle kapatabilen düğmesi olan şöyle bir priz sistemi kullanacağım. Bu priz sistemini de ünitenin arkasına çift taraflı bantla yapıştıracağım. Buradan aç kapayla istediğimiz zaman bütün sistemin enerjisini çözüp enerjisini kapatıp daha güvenli hale getirmiş olacağız. Bu arada ürünlerimiz, ünitemiz 10 yıllık. Sağ olsun can dostum Tetribellus Hüseyin Özdemir abilere yaptırmıştık o zaman. Satın aldığımız ürünlerdi. Ürünler de maşallah çok kaliteli olduğu için Tetribellus'un hem mobilyası hem koltuğu çok kaliteli maşallah. Hoparlör sisteminin kablosu. Evet, bu da bitti.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun koltuğu? Ayıp ediyorsun ama. Koltukçuyuz diye böyle mi yapman lazım? Televizyonun fişi kalınlığında bir delik açmamak için televizyonun arkasını açtım. Televizyonun arkasından kablo sistemini söktüm. Şimdi bu sistemi geçireceğim delikten. Bunun geçmesi kolay çünkü. Bunu geçireceğim, tekrar bağlayacağım. Dolayısıyla bu koca kafalı fişten de kurtulmuş olacağım. Evet. Artık bütün İnegöl'ün televizyon ünitelerini delebiliriz. Emin olun koronadan sonraki en büyük problem bu evlerdeki fazla kablo problemi maalesef. Evet, şu anda eğer projemiz olduysa televizyonumu açacağım. Oğlum Mimar Sinan'la beraber bütün kablo bağlantılarını da toparladık, düzelttik. Gördüğünüz gibi artık televizyonun özellikle şu bölgesinde bir kablo karmaşası kalmadı. Ama bakın az öteye 15 santim ötede arka planda ki bunlar asla görünmüyor. Böyle bir kablo kaosu var. Burada özellikle şu altılı prizi önden görünmeyecek şekilde, bakın önden görünmüyor normalde. Arkadan görünüp aynı zamanda şurada bir emniyet kapama tuşu var. Bu şekilde hop kullanabiliyoruz. İstediğiniz zaman da bütün sistemin elektriğini kesebiliyorsunuz. Evet, sistem devreye girdi, başardık. Sabah sabah iyi spor yaptım. Herkese iyi dinlenceler. Evde kalın, sağlıklı kalın.